Merhaba arkadaşlar, Borsa Halka Arz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Doğuş Otomotiv hakkında konuşacağız. Doğuş Otomotiv'de yüzde üç nokta on birlik bir artış görüyoruz. Ee, güzel bir kapanış yaptığını rahatlıkla söyleyebiliriz diye düşünüyorum. yüzde üç nokta on birlik artış gerçekten yatırımcı tarafını en azından ufak da olsa rahatlatmış diyebiliriz. Baktığımızda gün aralığı iki yüz yedi lira yetmiş kuruş ile kapanış yaptığı iki yüz on beş lira otuz kuruş seviyesi arasında yaşanmış. Bu iki aralıkta devam etmiş ve iki yüz on beş otuz seviyelerinden kapanış yaptığını görüyoruz. Aynı şekilde BIST yüz endeksinde de yüzde iki nokta otuz yedilik, e, fena olmayan bir yükseliş var. dokuz bin yüz dokuz puan seviyelerinden bir kapanış yaptığını görüyoruz. Yine gün aralığı en yüksek seviyesinde yaptığını görüyoruz. sekiz bin sekiz yüz elli, e, seviyesine kadar, e, geri çekilen bir, e, endeksimiz vardı ama günü dokuz bin yüz dokuz seviyesinden kapatmış oldu. Doğuş'tan devam edecek olursak Doğuş'un teknik analizinde tabii ki saatlik olarak baktığımızda al sinyalleri biraz daha artmış durumda. E, hareketli ortalamaların sekiz tanesi al sinyali verirken teknik indikatörlerin beş tanesi al sinyali vermiş. E, dört tane hareketli ortalamadan sat sinyali var. bir tane de teknik indikatörlerden sat sinyali görüyoruz. Onun dışında günlüğe baktığımızda hareketli ortalamaların iki tanesi al, on tanesi sat sinyali vermiş. Teknik indikatörlerin sadece bir tanesinin al, on tanesinin sat sinyali verdiğini görüyoruz. Haftalıkta da yine benzer bir tablo var. E, iki tane al sinyali, on tane sat sinyali hareketli ortalamalarda. Teknik indikatöre de baktığımızda bir tane al, sekiz tane sat sinyali gözüküyor. Ve aylığa baktığımızda, daha uzun metrajlı baktığımızda hareketli ortalamaların altı tanesi al, altı tanesi sat. Teknik indikatörlerinde bir tanesinin al, yedi tanesinin sat sinyali verdiğini görüyoruz. Özellikle tabii ki, e, iyi bir ivme yakaladığı için ge-, geçtiğimiz, e, saatler itibariyle kapanış saatlerine yakın seviyelerde saatlikte biraz daha pozitif bir tablo var. Onun dışında aylık, e, olarak baktığımızda da yine fena olmayan bir tablo içerisinde diyebiliriz. Şimdi grafiğine geçecek olursak biliyorsunuz, e, dün özellikle bir destek noktasının altında kapanış yapmıştı. Baktığımızda iki yüz sekiz lira seksen kuruş bölgeleri aslında, e, bizim destek noktamızın birazcık altında, e, yer alıyordu ve bu bölgenin altında kapanış yaptı. Ama, e, günü öyle güzel bir şekilde geçirdi ki Doğuş Otomotiv iki yüz on beş lira, e, otuz kuruş bölgesinden kapanış yaparak destek bölgesinin, hatta direnç bölgesi ol-, e, oldu sonrasında direnç bölgesini de aşarak güzel bir kapanış yaptı. Artık önümüzdeki hafta pazartesi itibariyle neler olacak yine birlikte göreceğiz. İlk etapta tabii ki önemli direnç noktası ve önemli destek noktalarından, e, bahsedelim. iki yüz on lira önemli bir destek konumunda artık ve iki yüz on sekiz lira elli kuruş, iki yüz on dokuz bölgesi de bir direnç noktamız. Eğer bu bölge üzerinde kapanış yapabilirsek, e, veya hareket görebilirsek bir sonraki hedef iki yüz yirmi dörtlü seviyeler olabilir ve daha da yukarısında elli günlük hareketli ortalama iki yüz yirmi sekiz lira bölgesi önemli direnç noktaları. Destek olarak iki yüz on bölgesinden bahsettik ama biraz daha aşağısında iki yüz bölge, e, iki yüz liralı seviyeler bizim için önemli bir bölge. Çünkü bu bölge daha öncesinde zirve işlevi görmüştü ve bu nedenle bu bölgenin önemli bir direnç olduğunu söylememiz gerekiyor.
Onun dışında şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.